Ve arriba! Evet dostlar, herkese çok selamlar. Ayı sezonu ne zaman bitecek? Ne zaman üstümüzden bu dertler, bu ölü toprağa gidecek? İşte bu sefer aslında birazcık yolun sonuna doğru mu geliyoruz? Bu çarpıcı konularla ilgili Glassnode tam da bugün sıcağı sıcağına bir böyle bir analiz yayınladı. Ben zaten uzun vadeli stratejimi, bu stratejiyi destekleyecek kısa vadeli taktikleri zaten burada sürekli olarak paylaşıyorum. Şimdi ise aslında Glassnode'a kulak verelim çünkü alım fırsatı var ama nasıl bir alım fırsatı var? Ve öte yandan zaten enerjimiz, gücümüz de yerinde olması gerekiyor. Moralleri her zaman güçlü tutmamız lazım. Çünkü bunlar olmazsa enerji, moral, bunlar yerinde olmazsa biz zaten çok net, bak çok net bu savaşı kaybederiz. İnanıyoruz ki her şey güzel olabilir, her şey iyi olabilir ama hani bunları yaparken bir yandan da bilgimizi geliştirmemiz gerekiyor. Uzun vadeli stratejimiz üzerine kısa vadeli taktikleri de bam bam güncellememiz, eklememiz gerekiyor. Bugün aslında bu video birazcık bir güven videosu aslında. Benim söylediklerimi bakın ya da benim burada birlikte Kripto Sözlük ailesi olarak yaptığımız analizleri bakın, başka kripto şirketleri de teyit ediyor. Çok benzer, çok paralel, büyük oranda aynı kapıya çıkan analizleri paylaşıyorlar. Bunları böyle gör istedim kanka. Evet, tabii ki de anlatacaklarım bir yatırım tavsiyesi değil ya da gösterdiklerim bir yatırım tavsiyesi değil. Şimdi welcome on board, bam bam başlıyoruz. Evet, ekran geliyor. Şimdi kanka kriptolarda bak, Glassnode'a şu an gözleri kulakları çeviriyoruz. Kriptolarda geçmişte 6 kat 7 kat düşüşler gördüğümüz çok büyük ayı sezonlarına girdiğimiz bilindiği için bu sefer farklı olacak mı diye sorgulanıyor abi. Is this time different diyor. Yani bu sefer farklı olacak mı deniyor. Bitcoin'de tüm makro göstergeler tüm zamanların en düşük seviyesinde ve potansiyel taban oluşumuna işaret ediyor deniyor. Burada ben zaten bir araya gireceğim. Benim için dip seviyeler ta böyle 60 binlerde, 70 binlerde ya da 50 binlerde konuşurken söylediğim üzere 10 bin dolar bölgeleridir. O bölgelerdir ki Fed geçtiğimiz günlerde 75 puanlık bir enflasyon aşısı yaptı. Önceki videoda anlattım. O videoyu izlemediysen mutlaka izle bu videodan sonra. Bu aşının tutup tutmayacağını zaten 13 Temmuz'da göreceğiz. 13 Temmuz'da belli olacak. ABD enflasyonu ortaya çıkacak. Aşı tutmuş mu tutmamış mı bunu göreceğiz. Zaten şimdi eğer bu aşı tutarsa ikinci bir sert 75 puanlık faiz artışı gelmeyebilir. Evet, bunu göreceğiz. O durumda da zaten 10.000 dolar altında çok böyle aşağılarında ekstra ekstra bir dip bölge beklemem. Bunu söyleyeyim ama dediğim gibi bak, büyük kırılım 13 Temmuz'da olacak. Geçen günkü zaten ifademi yenileyim bak. 13 Temmuz'a kadar büyük bir kırılım. Ben zaten büyük bir dalgalanma beklemiyorum 13 Temmuz'a kadar. Zaten o videoyu çektik 2-3 gün oldu. Hala 20, 2500, 21 oralarda Bitcoin gidiyor, gidiyor, geliyor. Piyasa böyle. Peki ben ne yapmalıyım dersen kanka bak. Evet yani bak Eren yani anlatıyorsun bazen böyle hani videoyu çekiyoruz altına yorum geliyor. Tamam düşecek mi yükselecek mi? Şimdi ben ne yapmalıyım dersen evet 20-21 bin dolar bölgeleri yine de uzun vadeli ucuz olabilecek bölgeler olabilir. Şimdi Ama hani bu bölgeler olabileceği için 20 binden aldığın coin 10 bin dolara düşme potansiyelini bunu göz önüne alabiliyorsan, bunu kabul edebiliyorsan evet orada kademeli kademeli alınabilir. Yani daha doğrusu hani kademeli zaten alınabilir ama bunu göze alanlar bu yatırıma, bu taktiğe girmeliler diye düşünüyorum. Sonuçta yolumuz uzun kanka bak. Hiç acele etmeye gerek yok. Kriptolarda çok çok büyük yatırımların zaten yani bütün varını yoğunu her şeyini zaten kriptolara basmamalısın. Bunu söylüyoruz ki yatırımlarını farklı enstrümanlara dağıtmalısın ki bu şekilde yapanlara seslenmek istiyorum. Ne zaman ayı sezonu gelse sağda solda bak ne oluyor? Yok Bitcoin patladı, Bitcoin çöktü, Bitcoin 0 dolar olacak tarzı yazılar, paylaşımlar vesaireler görüyorum. Bunları herkes görüyor aslında ama ben açık söyleyeyim abi. Çok açık yüreklilikle bir şey söyleyeyim. Bunların hepsi aynı terane. 2017'de bak aynı terane. 2022'de şimdi bak aynı terane. Muhtemelen 2015'te de aynı teranedir. O yüzden çok fazla okumuyorum bile. Ha yani böyle zamanlarda ben hani şunu önermek istiyorum. Fiyat adaptasyon ikilisini düşün abi bak. Fiyat şu an adaptasyonu beslemese de, yani fiyat yükselmediği için adaptasyonu ittirmese de geçmişten bu yana fiyat öyle yükseldi ki adaptasyonu ister istemez tetikledi zaten geçmişten bugüne. Dolayısıyla dünyada kripto ve özellikle Bitcoin adaptasyonu son hızla devam ederken milleti iyice silkeledikten sonra muhtemelen boğalarla ayılar ringdeki savaşı bittikten sonra aslında milletin elindekini tabiri caizse ucuzdan, onlara ucuzdan çöktükten sonra ben tekrar boğa sezonunun gelebileceğini düşünüyorum. Evet, bunları söylüyoruz ama bunlar tabii ki de kişisel fikirlerimiz. Yani hani kimseyi bağlamaz. Ha neyse şimdi kanka Glassnode analiziyle devam edelim. Bakalım neler neler var. Şimdi deniyor ki kanka zemin oluşumları görüyoruz. Oldukça diplere indik deniyor. Haziran ayı çok zorlu geçti. Bitcoin fiyatı 20.000 dolar seviyelerine konsolide olmaya başladı. Yatırımcılara yani sana bana durup düşünmesi için zaman veriyor diyor. Artık burada yatırımcılar böyle her gün deli gibi trade yapmasına gerek yok, oturup bir düşünsün diyor. Burada diyor ki Glassnode kanka diyor biz bir teknik geliştirdik. Bitcoin fiyatı 200 günlük hareketli ortalamanın altında kalırsa biz bunu ayı sezonu yani düşüş sezonu olarak değerlendiriyoruz. 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde olursa da boğa yani yükseliş sezonu olarak kabul ediyoruz diyorlar. Evet şimdi bak mesela bak şimdi burada bir görsel var. 2015 ayı sezonunda fiyatlar ne yapmış kanka bak solda yukarıda gösteriyorum. 2015 bear floor diyor bak fiyatlar %75 %80 düşmüş. 2018'e geldik. Orada fiyatlar o ayı sezonda %79 ile 84 arasında düşmüş. 12 Mart 2020 koronavirüs sürecinde zaten o ekstrem bir durumdu. %75, 74.7 düştü. 2022 ayı sezonunda da şu anda da %73.3'lük bir düşüşü görüyoruz. Ha burada bu güzel bence. Yani sonuçta artık final noktalara doğru geliyoruz gibi de duruyor. Birazdan geleceğim ona. Ha ya tabii burada son bir dip beklentisi de var. Bunu da söyleyeyim. O nedenle bütün parayı son ama şunu da söyleyeyim bak.
Bütün parayı son bir dibi bulacağım diye de harcamayacağız. Tamam, bu çok hiç akıllıca değil. O nedenle ufak ufak kademeli alımlar mantıklı olabilir boğa sezonuna inananlar için. Evet, şimdi kanka bak, şimdi Bitcoin Reserve Risk var bak burada, şimdi farklı farklı metrikleri gösteriyorum. Finalde başka bir noktaya bağlayacağım. Finalde büyük resme bağlayacağım. Şimdi kanka bak, Bitcoin Reserve Risk diye bir metrik de var. Ara ara biz de zaten canlı yayınlarda analizlerimizi ekliyorduk. Bitcoin'i rezerv etme, yani saklama riski. Tamam mı? Bitcoin'i saklama riski. Burada bu şu turuncu olan Bitcoin'in fiyatı kırmızılara ne kadar çıkarsa, yani senin artık burada Bitcoin'i saklaman riskli diyor bu analiz. Yeşillere ne kadar inerse senin burada Bitcoin'i saklaman artık riskli. Zaten gelen giden gitmiş. Zaten inmiş. O anlama geliyor aslında. Şimdi bu zaten bak görüyorsun tüm zamanların en düşük seviyelerine geriledi. Aynen 2015 sürecine benzetiyoruz. Bak bak şurada görüyorsun, mouse'la sallıyorum. 2015 sürecinde de benzer yerlerdeyiz. Şimdi de buralardayız. Ya tabii koronavirüsün patladığı gün zaten dünya piyasaları şoka uğradı. Burada Bitcoin'de görüyoruz sanki bu yansıma. Biz Bitcoin videosu çektiğimiz için ama aslında alakası yok. Bütün piyasalar yamuldu. İşte bütün dünyadaki hisse senetleri yamuldu, çakıldı. Şimdi kanka yani tabii bunlara baktığın zaman aa çok süper dibe gelmişiz falan diyoruz ama aslında bak bu grafiğin dışına çıkıp bizim kripto sözlüğün temel yol haritası olan zikzak modeline de baktığımız zaman dipte olmasak da dibe çok yakınız aslında diyebiliriz. Şöyle bir play tuşuyla oynat Uğur'cum yaptığımız zaman evet bak dip, yani şu aslında dibe çok yakınız. Yani aşağı yukarı benzer sonuçları alıyoruz. Yani bunu göstermek istedim. Bir de tabii burada Aralık 2022 beklentimiz var. Aralık ayı beklentimiz var. Ona geleceğim. Kanka devam edeceğim Glassnode'dan. Bir de Dormancy Flow var. Bu da Bitcoin piyasasının mevcut piyasa değeriyle bir yıllık hareketsiz sabit adreste yatan kripto paraların değerinin oranı aslında. Yani bu tüm zamanların en düşük seviyesinde. Öte yandan bak ha şey var, şöyle inelim aşağı, Realized Hold Ratio var, yani R Hold denen bir ratio, bir oran var. O da neredeyse zaten diplere gelmiş, diplere yakınlaşmış. Bu da piyasada dolaşan bir yıldan eski Bitcoin'lerle yeni üretilen bir haftadan yeni Bitcoin'lerin ilişkisini gösteriyor. Bu da bize diyor ki Bitcoin arzına uzun vadeli daha deneyimli yatırımcıların sıkı ve yoğun şekilde hakim olduğunu gösteriyor. Yani hani piyasadan büyük anlamda çıkan çıktı, artık içeridekiler daha sıkı, daha yoğun şekilde kriptoya inanan, daha hani biz yayınlarda, canlı yayınlarda falan gösteriyorduk ya, anlatıyorduk. Güçlü eller, zayıf eller. Yani içeride zayıf eller azaldı. Çünkü her sallamada zayıf eller azalır. Yani ay zayıf eller, aa işte düştü, ay aman oraya gidecek, aman düşecek, aman böyle olacak, ben işte satayım falan. Nerede? Yani baştan zaten yanlış almıştır. Bilirsin yani yeni acemi yatırımcılardan bahsediyoruz aslında.
Zayıf eller azaldığını işaret ediyor aslında bize. Zayıf eller aşağı azaldıysa ne olur? Silkele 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 biter. Artık bir yerde vurması lazım, yükselmesi lazım ki zayıf eller tekrar piyasaya girsin. Zayıf eller gidecek. İyice gittiğine inanıldıktan sonra Bitcoin'in yükselmesi durumunda zaten o zayıf eller tekrar aa Bitcoin yükseliyor bak keşke satmasaydık, alsak mı bak dün almadık, dün işte 22 idi bugün 24 oldu lan keşke alsaydık falan, anladın mı? O pişmanlığı zayıf ellere tekrar pompalayacaklar ki tekrardan koş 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 Bitcoin'e gelsinler. Evet. Tabi burada bunları göreceğiz dostlar. Bunları göreceğiz. Yani şu an tabi piyasanın muhtemelen işte teslim olduğunu ve yeniden birikim yapma dönemine giriş olan sancılı bir kabuğunu kırma sürecinde olduğumuzu işaret eden birçok ölçüt olduğunu söylüyor bize. Aktif adreslerin genel eğilimi bize zaten kripto daha doğrusu Bitcoin piyasasının bu aşamasında oldukça bir yol haritası sağladığını Glassnode ifade ediyor. Zaten ben de buna katılıyorum ki zaten şeyde canlı yayınlarda falan bunları ara ara takip ediyoruz. Bak aktif adreslerde aşağılara doğru inmişiz. Baya baya genel olarak bir iniş şöyle de söz konusu. Ve yani burada şimdi yani şöyle bir devam edeceğim. Burada mesela bahsediyor ki önemli bir nokta var. 17.600 dolara Bitcoin düştüğünde o bölgeyle yani 17.600 dolarla 21.600 dolar arasında Bitcoin fiyatı geçtiğimiz günlerde gidip gidip gelirken tam diyor bak burası çok ilginç, 1.43 milyon Bitcoin el değiştirdi diyor bak. El değiştirdi 1.3 milyon Bitcoin diyor abi. Zaten toplamda piyasada 19 milyon Bitcoin var. Teoride bu kadar var. Pratikte asla bu kadar yok. 19 milyonun 5 milyonu çöp. 5 milyonu çöp olmuş. 5 milyon da ortalama Satoshi'nin cüzdanında, kabaca söylüyorum bunları. Şu an zaten hani 9 milyon Bitcoin piyasada, böyle düşün. Bu 9 milyon Bitcoin'in 1.43 milyonu zaten el değiştirmiş bak son birkaç gün önceki bu olayda. Demek ki buradan anlıyoruz ki birileri paniklerken bunlar içinde kurumsallar da olabilir. Birileri de sert şekilde topluyor dostlar. Ha sonuçta bak olayı şuraya bağlayacağım finalde. Bitcoin Reserve Risk, Dormancy Flow, R-Hold birçok gösterge diplerde. Hepsi arasında güçlü bir birleşme olduğunu söylüyor Glassnode. Bu da Bitcoin'e inanan yatırımcıların piyasaya hakim olduğunu söylüyor. Bunu gösterdiğini ifade ediyor. Tabii şurada ekstra bir istisna var. Kurumsalların gelecekte olabilecek panikleri. Bu paniği de zaten Fed tetikleyebilir. Fed'in büyük bir faiz artışını yapma ihtimali, bu bir aşı yaptı ya bize. Yani dünya piyasalarına, Amerika piyasalarına bu 10 Haziran'da, daha doğrusu 10 Haziran'da gelen bu şeyde yüksek enflasyon sonucunda yaptı. Şimdi 13 Temmuz'da bu ortaya çıkacak.
Eğer Fed'in aşısı başarısız olursa muhtemelen bir 75 baz puan, hatta 1 baz puanlık bile, 1 puanlık bile dev bir faiz artışı gündeme gelebilir. Böyle bir durumda zaten kurumsallar bir tık daha şey yapabilir. Nedir onun adı? Bir tık daha böyle bir panikleyip artık son o beklediğimiz dip bölgeye gelebiliriz. Bakalım göreceğiz. Ve yani fakat eğer yani her ne olursa olsun, dip olsun olmasın, her ne olursa olsun bu yılın Aralık ayında büyük boğa sezonunun taşlarını döşemeye başlayacaksak, tamam mı? Ayı da son bir dip sonrası, olası bir son bir dip sonrası yolun sonuna geldiğimizi söyleyebiliriz. Yani bunları söyleyelim. Bitcoin'de zaten Glassnode'da diyor ki bak kanka, Bitcoin'de diyor teknikten zincire kadar neredeyse tüm makro göstergeler önceki döngülerde ayı sezonunu taban dip oluşumuyla benzer düşük seviyelerde diyor. Yani yakın noktalardayız. O zamanlardaki dip bölgelerine yakın noktalardayız diyor yüzdesel anlamda diyor. Yani geçen hafta demiştim zaten düşüşler olurken, bu düşüşler geciken düşüşlerdi. Ocak ayından beri videoları izleyenler, canlı yayınlara katılanlar bilir. Bitcoin düşemiyor kardeşim, düşmesi lazım diyorduk, düşemiyordu. Bunun sebebi zaten Fed'in bastığı para, yüksek enflasyon. O yüksek enflasyon ihtimalinin ortadan kalkmasıyla Fed'den gelen yüksek faiz artışları sebebiyle zaten Bitcoin gereken noktalara düşmeye başladı zaten bir süredir bunları söylüyoruz. Şimdi dostlar, tabii ben burada şöyle bir şey söylemek isteyeceğim. Yani ne kadar hızlı olarak düşmemiz gereken yerlere düşersek Aralık ayında mega boğanın gelebilme potansiyelinde o kadar yükseleceğini düşünüyorum. Yani herkesten, belki birçok kişiden farklı olarak biz bugün eğer örnek veriyorum Bitcoin 21.000 küsür falan ama 18'e 17'ye düşersek benim Aralık ayında mega boğa ihtimali, potansiyelim daha fazla olacak. Yani ona inancım daha fazla artacak, bunu söyleyeyim. Ancak bak burada çok ciddi bir uyarı yapmak istiyorum. Lütfen henüz trend dönüş sinyali gelmeden tüm hazırlığı Aralık ayına göre yapma. Bak bunu net ifade etmek istiyorum. Çünkü bunun dışında bir ihtimal daha var. Halving döneminde olabilecek yükselişle ilgili bir ihtimal var. Bunları zaten yayınlarda, canlılarda konuşuyoruz. Ama ben ne yapayım Eren? Yani tamam sen böyle anlatıyorsun da kanka ben ne yapayım diyorsan. Bak kısa vadede 13 Temmuz öncesi ve sonrası diye ayırmak lazım. 13 Temmuz öncesi ve sonrası, tam piyasa şu an çok keskin şekilde, yeni yatırımcılar görmez belki bunu ama piyasa şu an, kripto piyasası, daha doğrusu dünya piyasası çok keskin şekilde ayrılmış durumda. Çok keskin şekilde ayrıldı. Bu da nedir? 13 Temmuz. Bakalım ABD'nin yaptığı aşı başarılı olacak mı, olmayacak mı? Piyasa şu an uykuya yattı. Piyasa şu an uykuda. Çok net. Dolayısıyla yani şu anki ortamda yani onu göreceğiz. Yani kısa vadede bunu yapmak lazım. Bunu bir beklemek lazım. Yani 13 Temmuz olayı önemli. Yani 13 Temmuz'dan önce belki Uzun vadeli düşünüyorsak, kısa vadeli düşünüyorsak kademeli almak mantıklı. Eğer yükselişe, boğa sezonuna inanıyorsak dostlar, almak istiyorsak. Evet, sen neler düşünüyorsun, neler yapıyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Nerede kârdasın, nerede zarardasın? Ben de okumak istiyorum. Biraz beyin fırtınası yapalım. Ve bu analiz videosunu beğendiysen kanala abone olup like tuşuna basmayı unutma. Görüşürüz, hoşça kal. Canlı yayınlara da devam edeceğiz. Hoşça kal baba. Evet.